Sevgili Para Bey YouTube kanalı izleyicileri, yeni bir video ile karşınızdayız. Herkese selamlar. Bugün biliyorsunuz kademeli emeklilik gibi, işte ev hanımlarla emeklilik gibi video serileri yapmıştık. Bugün de toplum yararına projeler var. Burada yanlış yazmışım, kusura bakmayın, özür dilerim. TYP diye adlanan toplum yararına projeler var. Burada çalışanlarla alakalı bir kadro söylentisi var. Onunla ilgili edindiğimiz bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız bu tarz içeriklerin devamı için bizleri motive etmiş olursunuz. Şöyle videomuza hemen başlayalım. Evet, TYP nedir demişiz? Toplum yararına programlar. Afet, salgın, acil durum dönemlerinde ve diğer mücbir sebeplerde kamu hizmetlerinin desteklenmesi yoluyla özel politika gerektiren gruplar başta olmak üzere işsizlerin çalışma alışkanlık ve disiplininden uzaklaşmamalarını engellemek ve bu kişilere geçici gelir desteği sağlamak üzere aktif iş gücü hizmetleri kapsamında İşkur ile kamu kurum ve kuruluşları arasında işbirliği yapılarak düzenlenen programlardır. Biraz hızlı söyledim ama evet, bu TYP'nin organizatörü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı İşkur. Yani bağlı derken münhasır bir kurum ama Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın politikalarını izliyor. Öyle söyleyeyim. Türkiye İş Kurumu işte okullarda, parklarda, bahçelerde, belediyelerde anlaşıyor bu arada. İşçiler çalıştırıyor. İşsizler daha doğrusu İşkur yaptığı için işi olmayanlar, işte gelir seviyesi düşük olan insanların yer alabileceği işte belli dönemler. Bazı zaman ayda, işte senede 9 ay oluyor. Bazen işte daha az 6 ay oluyor belli dönemlerde. Çeşitli medya organlarından ve internet sitesinden bununla ilgili alım ilanları var. Bunları takip ederseniz görebilirsiniz. Okullarda özel güvenlik olarak çalıştırıyorlar. Çoğunlukla hastanelerde temizlik personeli, işte okul temizliği, hastane temizliği, bu tarz projelerde bu insanlar çalıştırıyorlar. Evet, bizi asıl ilgilendiren konu bu. TYP kapsamında çalışanlara kadro mu geliyor? Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2023 yılının Kasım ayında bununla alakalı bir müjde demeyelim de bir geleceğe dönük bir iyileştirmenin olacağını söylemişti. Hatta sadece TYP değil de tüm taşeronlarda çalışan, işte Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları gibi böyle kitlerde çalışanları da dahil edebileceği, o zamanki rakamlara göre 100 bine yakın kişinin kadrolu personel olabileceği yönünde bir açıklama yapmıştı. Tabii kadroya da geçmek için belli şartlar gerekiyor. Biliyorsunuz takriben 4 sene önce kamuda çalışan taşeron, yani daha doğrusu şirket vasfıyla işe girip daha sonra hükümetin çıkardığı yasayla, seçim öncesi yasayla kadrolu personel olan işçiler de vardı. Bu da buna benzer bir şey olacağı söyleniyor. Tabii bu bilgi kesin net değil. Onu da söyleyelim baştan. Böyle bir çalışma olduğunu duyduk. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Kurumu Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımız veya eşimiz, dostumuz, öyle söyleyeyim, çalışanlar, gerek memur olsun veya işte gazeteci arkadaşlarımız var tanıdığımız, böyle bununla ilgili hazırlığın olabileceği yönünde bir duyum aldıklarını söylüyorlar. Biz de bunu hemen sizle sıcağı sıcağına paylaşmak istedik. Kadroya alınmak için belli şartların taşınması gerekiyor. Mesela bunlardan birisi neymiş? En az bir yıl TYP kapsamında çalışmış olmak. Tabii bir yıl bu şöyle bir şey. TYP kapsamında bir yıl çalışmak mümkün değil. Çünkü niye? Zaten 9 ay çalıştırıyorlar. Bu büyük bir ihtimal şöyle birkaç sefer çalışmayı baz alarak yapılabilecek bir kriter diye düşünüyorum. Evet, 4A statüsünde kadrolu bir pozisyonda çalışmaya engel teşkil edecek bir sağlık sorunu bulunmaması. Çünkü devlet kendi kadrosunda çalıştırdığı işçiler için bir takım işte sağlık raporunda gereksinimler istiyor. Ney mesela bu? İşte engelli olmamak, psikolojik rahatsızlığın bulunmaması gibi falan filan. İşte memurlukla veya işçilikle ilgili sınavlara girenler veya bu tarz mülakatlara girenler bu konuyla hakkında bilgi sahibiler zaten. İnternete yazıp araştırdığınız zaman küçük bir araştırma sonucu bunların ne olduğunu zaten öğrenebilirsiniz. Ben fazla vaktinizi almamak için bu detayları burada aktarmak istemedim. Görev yaptığı kurumda disiplin cezası almamış olmak. Yani bir okulda çalışmış TYP'li çalışan okul müdürüyle okul idaresi bir sıkıntı yaşamamış. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu nedenle TYP programının dışına çıkartılmamış olmak bu şartları yerine getirmek olarak sıralanabilir. Evet, Bakan Vedat Işıkhan bununla alakalı bir çalışma olduğunu zaten söylemiştik. Bakan Vedat Işıkhan bu konuyla alakalı hazırlık demeyelim de kulislerde kendisine soru sorulduğu zaman olumlu baktığını söylüyor. Tabii sadece iş Bakan Işıkhan'da bitmiyor. Başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere iradenin bu konuyu Maliye Bakanı tabii bu işin içerisinde okeylemesi gerekiyor. En son meclise gelip yasalaşarak böyle bir durum söz konusu olursa TYP'li çalışanlar bu haktan yararlanmış olacak. Bana kalırsa böyle bir şey olur mu?
Yakın zamanda çok düşünmüyorum. Belki seçimden önce çalışma taslak hazırlanıp kamuoyuna sunulsaydı seçimden önce seçim sürprizi, seçim müjdesi olarak lanse edilebilirdi ama şu anda yakında görünmüyor ama kuvvetle muhtemel böyle bir yasada geçecek. Çünkü EYT'den sonra kademeli emeklilik var. İşte taşeronlara ve TYP'lere. Bunu Cumhurbaşkanı açıklamıştı. Büyük bir ihtimalle olacağını düşünüyorum. Evet. Videonun burada sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenir, kanalımıza abone olursanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.